Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü konumuz İslam'ın en temel erdemlerinden biri olan sabır. Sabır, yalnızca zorluklarla başa çıkmak değil, Allah'a güvenmek ve imtihanları karşılamada güçlü bir iman sergilemektir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Ey iman edenler! Sabredin, sebat gösterin, nöbetleşerek düşmana karşı tetikte bulunun ve Allah'tan korkun ki başarıya ulaşasınız. Bu ayet bize sabrın sadece bir kişisel erdem değil, aynı zamanda Müslümanların zaferi için bir anahtar olduğunu hatırlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sabrı şöyle tanımlar: Kim sabrederse Allah ona sabır verir. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve geniş bir ikram verilmemiştir. Bu hadis bizlere sabrın aslında Allah tarafından müminlere verilen bir lütuf olduğunu anlatıyor. Sabırlı olan kişi dünyada ve ahirette karşılığını mutlaka alır. Sabır denilince akla gelen en güzel örneklerden biri Hazreti Eyüp'ün sabrıdır. Allah Hazreti Eyüp'ü birçok zorlukla sınamıştır. Malını, çocuklarını ve sağlığını kaybetmiş ancak sabrını hiç kaybetmemiştir. O, bu zor zamanlarda bile Allah'a olan güvenini sarsmamış ve şu sözlerle sabretmiştir: Şüphesiz Rabbim bana sabretmeyi öğretmiştir. Hazreti Eyüp'ün sabrı, imtihanlar karşısında gösterilmesi gereken doğru duruşu bizlere öğretir. Günümüz dünyasında hepimiz farklı zorluklarla karşı karşıya kalıyoruz. Ailevi problemler, iş sıkıntıları, hastalıklar, ancak Allah bizden sabırlı olmamızı istiyor. Her zorluk bir imtihandır ve sabredenler Allah'ın rahmetine mazhar olur. Hayatta karşılaştığımız her zorluk, sabrımızı ve inancımızı test eden birer fırsattır. Allah hepimize sabırlı olmayı nasip etsin ve bizi imtihanlar karşısında güçlü kılsın. Peygamber Efendimizin duasıyla bitirelim. Allah'ım beni sabredenlerden eyle, sabır ver ve sonunda beni rızana kavuştur. Sabırla karşılanan her zorluk bir rahmet kapısının açılmasına vesile olabilir. Rabbim hepimizi sabredenlerden eylesin. Sirac-ı Nur YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.